Dünyanın dört bir yanında en beklenmedik yerlere gizlenmiş birbirinden değerli hazineler var.
Takipçiler iş başında.
Siz takipçiler o hazineleri korumak uğruna pek çok tehlikeyle yüz yüze geleceksiniz.
Harika.
Hazır olun, macera sizi bekliyor.
Biz hazine takipçileriyiz.
Vın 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 vın.
Mektup Arkadaşı.
Biliyor musun Mo? Bence destek tekerlekleri olmadan daha hızlı gidersin.
Dur, çıkarayım da rahat rahat bin.
Mac çıkarma. Benim için sakıncası yok. Destek tekerleklerini seviyorum.
Ama biliyorsun destek tekerleri varken turbo modda süremezsin. Merak etme, ben yanında olacağım.
Bence henüz hazır değilim.
Tabii ki hazırsın.
Bir dakika bekle olur mu Mac? Bodi'den e-posta gelmiş. Sonunda.
Bodi mi?
Hindistan'dan mektup arkadaşım. Merhaba Mo. Video oyununa katılamayacağım. Lütfen beni bağışla. Hoşça kal.
Az ve öz yazmak diye buna denir.
Bodi son dakikada oyun iptal edecek biri değil. Herhalde bir şey oldu.
Merhaba Mo, nasılsın?
Bodi, hadi geç kaldık.
Sonra arayayım mı?
Bodi, iyice geç kaldık.
Tamam tamam geliyorum. Kusura bakma Mo, kapatmalıyım. Hoşça kal.
Pek konuşkan biri değil galiba.
Kesinlikle bir terslik var. Mutlaka gidip onu görmeliyim. Ama bu kadar çok işi varsa beni görmek istemeyebilir.
Niye seni görmek istemesin ki? Sen onun arkadaşısın.
Hadi yolculuk tüneline.
Ah, samosa, chapati, baji, roti, pakora, popadom.
Ne diyorsunuz siz öyle profesör?
Hindistan'ın lezzetlerini ve güzel yemeklerini sayıyorum Mip. Doğrusu oraya gideceğiniz için sizi epey kıskanıyorum.
Çok özür dilerim profesör. Göbeğinize bakmam nezaketsizlik mi oldu acaba?
Şuna bak, arkadaşın Kempat Sarayı'na yakın yaşıyor.
Nereye?
Bak, Hindistan birbirinden güzel saraylarla ünlüdür. Bu da en güzellerinden biri mi?
Gerçekten güzelmiş ama arkadaşım Bodi'nin öyle bir yerde yaşadığını sanmıyorum.
Yolculuk tüneli hazır takipçiler.
Takipçiler iş başında.
Takipçiler iş başında. Doğru Hindistan'a. Ne kadar güzel. Tıpkı hologramdaki gibi.
Harika.
Müthiş.
Müthiş.
Oo, nefis bir şey kokuyor. Bir tane alabilir miyim? Çok baharatlı ama nefis.
Bodi.
Mo!
Ne güzel bir sürpriz ama burada ne arıyorsun?
Bence asıl sürpriz bunlar. Profesör haklıymış. Çok baharatlı ama bir o kadar da lezzetli.
Sizler Mac'le Mip olmalısınız. Mo sizden çok söz etti.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Onlardan da tadabilir miyim?
Ee Bodi, sarayda ne yapıyorsun? Babam burada mı çalışıyor?
Şey öyle sayılır.
Ekselansları demek buradasınız.
Hı? Merhaba Navin Efendi. <laughs>
Ekselansları mı?
Ekselansları mı?
Elbette. Ekselansları Prens Bodi gelecekte kral olacak.
Sen prens misin?
Evet, sürpriz.
Ama bu çok güzel Bodi. Bize sarayını gezdirir misin?
Evet, içeriği görmek bizi çok mutlu eder.
Beni de bu baharatlı yemeklerden biraz daha yemek mutlu eder.
Ne yazık ki bu mümkün değil. Bugün prens için düzenlenen bir tören var. Tören cübbesi geldi bile. Prens Bodi artık hazırlanmalı.
Çocuklar taht odasında beni bekleyin. Fırsatını bulunca gelirim.
Tek bir sorun var. Cübbe dediğiniz nedir?
Doğrusu fotoğraflardan daha görkemliymiş.
Bu tat kral gibi hissettiriyor. Bana bu elimdeki güzel börekten birkaç tane daha getirin. Baharatı bol olsun. Baharata hayır demem.
Tahtı sevdiysen sarayı da gezelim.
Ben mi? Sevdiysen bana mı vereceksin? Aa, hiç gerek yok.
Peki ya tören ve tören cübbesi ne olacak Bodi?
Biraz zamanımız var. Arkadaşlarımla zaman geçirmek için son fırsatım olabilir bu.
Ne demek istiyorsun?
Şey, törenden sonra daha fazla sorumluluk almaya başlayacağımı söylüyorlar. Bu tören bir tür krallığa hazırlık.
İyi ama kral olmak yumuşak, rahat yastıklara yaslanıp nefis baharatlı yemekler yemek değil mi? Oh, oh, bu ne kadar acıymış.
Ha?
Ah!
Keşke öyle olsa. Bir sürü yasa ve gelenek öğrenmem gerekecek ve nasıl iyi bir yönetici olacağımı. <laughs> Çok büyük bir adım bu.
O zaman hazır zamanımız varken eğlenelim.
Tamam. Önce nereye gidelim dersiniz? Kraliyet yüzme havuzu, kraliyet oyun salonu. Ah, buldum. Kraliyet buz pistine.
Şey, prens olmak için nereye başvurmam gerekiyor?
Ekselansları kayboldu.
Hı?
Ne büyük felaket.
Ne kayboldu?
Kraliyet başlığındaki kraliyet yakutu. Töreni onsuz yapmamız imkansız.
Hiç merak etmeyin Navin. Biz hazine takipçileriyiz. Kayıp hazineleri bulmak bizim işimiz.
Aa, gerek yok Mac. Yakut'u onlar bulabilirler. Siz misafirsiniz böyle şeylerle.
Bodi biz arkadaşız, sana yardım edeceğiz.
Yakut'un gittiğini ne zaman fark ettiniz?
Bu sabah tören cübbesi geldiğinde Yakut başlıktaydı. Ama az önce baktığında Yakut orada yoktu.
Tören cübbesinin götürüldüğü her yere bakmalıyız. Gelin hadi.
Rica etsem biri bana cübbenin ne olduğunu söyleyebilir mi?
Ha?
Aa!
Ha? Ne kadar parlak bir yer.
Hindistan tarihi boyunca şahane mücevherleri ve taşlarıyla ün salmıştır.
Aa, karanlık bir yer bulalım yoksa ışıktan gözlerim bozulacak. Aa, çocuklar buraya gelin.
Ha?
Burası daha karanlık. Hatta artık ellerimi görebiliyorum. Ah, elimde bir börek kalmış. Oh, baharatlı. Oh.
Bakın, Yakut'un durduğu minder.
Hmm.
Boş. Hadi bütün odalara bakalım. Belki Yakut'u taşırlarken yere düşmüştür.
Burada yakut falan yok.
Burada da yok ortak. Aa.
Hmm, şu odada bir tabak bacı buldum. Öyle lezzetli ki. Üstelik acıya da alışmaya başladım. Oh, ama yakut yoktu.
Peki şimdi nereye bakacağız?
Mutfağa mı baksak? Kim geliyor? Yok mu gelen?
Bodi'yi gördünüz mü?
Navin Efendi.
Fazla zamanım yok. Saraydan kovuldum. Onunla vedalaşmadan gitmek istemiyorum.
Kovuldun mu? Peki neden?
Çünkü Yakut'u kaybettim. Hem görevimde başarısız oldum hem de güvene ihanet ettim. Gerçekten çok üzgünüm.
Ama senin bir suçun yok ki. Masum olduğunu biliyorum. Lütfen gitme.
Hiç merak etme, o Yakut'u bulacağız. Hadi Bodi, benimle gel. Biraz sakinleşmelisin.
Bunların hepsi benim hatam.
Kendine bu kadar yüklenme. Yakut'u bulacağız diyorum.
Hayır Mo, hiçbir şey anlamıyorsun. Bunların hepsi benim hatam.
Ha?
Senin hatan mı? Nasıl yani?
Şey...
Sakın çekinme, bize anlatabilirsin.
Yakut'u ben aldım Mo.
Ama neden aldın ki? Sen prensin. Yakut zaten senin.
Ha?
Eminim geçerli bir nedenin vardır, değil mi Bodi?
Düşündüm ki eğer Yakut olmazsa tören de olmaz ve... Gerçekten sonra verecektim, yani hazır olduğumda.
Seni çok iyi anlıyorum. Bazen bazı sorumluluklar ağır gelebilir. Ama biliyorsun, ben hep arkadaşın olacağım. Bu hiç değişmeyecek. Ben hep senin yanındayım.
Sağ ol Mo.
Ama artık Yakut'u geri vermemiz gerekiyor.
Hadi gelin, size nereye sakladığımı göstereyim. İşte Yakut'u oraya sakladım. <gasps> Gitmiş. Hayır, hayır, hayır.
Belki bir başkası almıştır Bodi.
Belki de yanlış pencerede duruyoruzdur.
Belki de yere düşmüştür. Bakın.
<gasps> Yakut!
Bu bir akbaba yuvası mı çocuklar?
Akbaba ortada yok.
Onu nasıl oradan alacağız?
Bence bu tam bir maymuna göre bir iş çocuklar.
Hı? Oh, tamam, hemen gidiyorum. Ah, galiba yemeği fazla kaçırdım.
Orada her şey yolunda mı Mip?
Tamamdır, Yakut'u aldım.
Aferin sana Mip.
Ha,
Ha?
Ha?
ha.
Aa, Mip, iyi misin sen?
Oh, galiba çok fazla oh, baharatlı yemek yemişim. Oh.
Peki yukarı tırmanabilecek misin?
Oh, hiç sanmıyorum. Oh, hiçbir şey yapamam. Oh, lütfen. Beni çekip durmayın. Oh, hareket edemiyorum.
Biraz dayanmaya çalış.
Aşağı kayıyorum. Oh.
Ha?
Ha? Ha? Akbaba yuvaya dönüyor. Söyleyin, ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum.
Merak etme Mip, sakin olmaya çalış. Şimdi gelip seni alacağız. Bekle.
Bodi, ne yapıyorsun sen?
Çocuklar sakin olun. Her şey yoluna girecek. Siz Mip'i bırakmayın, tamam mı?
Buraya doğru gelen kızgın bir akbaba görüyorum. Aa!
Çabuk olun. Akbaba saldırıya geçmek üzere.
Mip, çabuk benim omzuma tutun.
Kıpırdamak istemiyorum. Beni bırak, sen git Bodi.
Hadi seni çıkaracağım, bana güven. Kalk hadi.
Aa, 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 aa. Biraz yavaş tırman olur mu? Sağ ol Bodi. Aha, bir daha asla baharatlı bir şey yemeyeceğim.
Çok özür dilerim Navin.
Bence ona fazla kızma. Çünkü Bodi beni kurtarmaya gelmeseydi şu anda hala Akbaba yuvasındaydım.
Ama Bodi Yakut'u gizlice almasaydı Akbaba yuvasına inmen de gerekmeyecekti. Ah Bodi. Keşke bana gelip törenle ilgili endişelerini paylaşsaydın.
Seni düş kırıklığına uğratmak istemedim. Sadece hazır değilim.
Hazır olmadığın bir şey yapmanı senden asla istemem Bodi. Gerçi biraz önceki cesur kurtarma operasyonuna bakılırsa çoktan hazırsın.
Hem biriyle konuşmak istediğinde veya video oyunu oynamak istediğinde ben hemen geleceğim.
Sağ ol Mo. Sağ olun arkadaşlar.
Hazır olduğuna emin misin Mo?
Hazırım. Aa!
Oh.
Aa!
Oh. Mo! Bir şeyin yok ya.
Hayır, sanmıyorum.
Yoksa bu havacı fare Fin'in tablosu mu?
Aa, profesör, size Hindistan'dan getirdiğimiz şeyi gördünüz mü?
Oh, yoksa bu soğanlı bacı mi? Ah, bu da ne? Tukti de var. Ah.
Denediğin için seninle gurur duyuyorum. Sonraki denemende de yanında olacağım Mo.
Biliyorum.
Oh, affedersiniz kabalık ediyorum. Başka yemek isteyen var mı? Mip? Acaba yanlış bir şey mi söyledim?
Arkadaşlar, çocuklar hala izliyor mu?
Evet.
Huha!
Hala izliyorlar.